Selamlar. AliExpress'ten bir sürü şey satın aldık. Eminim bir şeyler hoşunuza gidecektir. İçinde rengarenk bir sürü havalı yama olan bu paketi sadece birkaç dolara aldık. Cookie bunca çeşitle karşılaşınca şok olmuş olmalı. Deneyemeyeceği için de kıskanıyordur. Köpek, tek boynuzlu unicorn ve hatta sevimli kedicik yaması bile var. Göğüs cebine yamalarsanız herkes tatlılığına bayılacaktır. Dikmek için de çok zaman harcamanıza gerek yok. Arka taraflarındaki yapışkan sayesinde birkaç saniye içinde takılabiliyorlar. Evde giydiğim bir tişörtüme bu kara kedi ve dilim karpuzu yamalamak istiyorum. Tişörtün üstüne peçete ya da bir bez parçası seriyoruz ve üzerinde ısınmış bir ütüyle gezelim. Bir dakika kadar ütüledikten sonra yeterli olacaktır. Mükemmel. Yamalar hafifçe yapıştıktan sonra tişörtün arka tarafından da ısıtmak için tişörtü dışarı çevirmemiz gerekiyor. Yüksek sıcaklık altında yamanın yapıştırıcısı eriyor ve tişörtün kumaşına nüfuz ediyor. Yama ile kumaş birbirine güçlü bir şekilde bağlandıktan sonra eski tişörtünüzü eskisi gibi dışarıda kullanabilirsiniz. Bu arada giysilerinizde çıkmayan bir lekeyi veya deliği bu şekilde gizlemek mümkün. Buna dışarıdan baktığınızda sıradan bir el feneri olduğunu düşünebilirsiniz. Ama aslında hiç de basit değil. Her şeyi ortaya çıkartan siyah bir merceği var. Açtığımızda ışık süzmesi görmüyor gibisiniz ama elime doğru tutarsak ışığı göreceksinizdir. Elimdeki şey çok güçlü bir ultraviyole el feneri aslında. Farklı nesnelere yönelttiğimizde parıltısının farklı yoğunlukları oluyor. Örneğin masada ışık çok loşken yeşil şişeye doğrultunca çok parlak bir parıltı yaymaya başlıyor. Bu lambanın pratik bir kullanımı olup olmadığından emin değilim. Banyonun ışığını kapatıp U V ışığıyla banyo lavabosuna baktığımda gördüğüm kırıklıklar karşısında dehşete düştüm. Bu ışık her türlü çatlağı ve lekeyi göz önüne çıkartıyor. Bütün bunlar nasıl oldu? Bu el feneri olmasaydı haberimiz bile olmayacaktı. Koridorda ışığı kapatıp duvarlara baktığımda daha da şaşırdım. Neden bu kadar çok leke gözüküyor? Bu evde daha önce neler yaşanmış olabilir? El fenerini salyangoza doğrulttuğumda maviye döndü ve üzerinden geçtiği zemin koyu kırmızı oldu. İşin komik yanı, ışığı bir insan yüzüne doğrulttuğunuzda bu tarz turuncu noktalar görüyorsunuz. Belki de bunlar insan derisindeki gözeneklerin içinde bulunan yağlar olabilir. Bir tür uzaylı gibi gözüküyor. Trenle veya uçakla yolculuğa çıktığımda akıllı telefonumda video izlemek hoşuma gidiyor.
Ama rahatça izleyebilmek için nasıl dik yerleştirebilirim denemem gerekiyor. Genellikle de diklemeye çalıştığımda düşüyor. Bu durum gerçekten sinir bozucu olabiliyor. Çinliler tüm bu problemi ortadan kaldırmak için akıllı telefon veya tabletleriniz için katlanabilir tutucu geliştirmişler. Harika! Artık telefonum istediğim açıda düşmeden durabiliyor. Standın kauçuk ekleri var ve mat alüminyumdan üretilmiş. Katlandığında yerden tasarruf sağlayan yapısıyla sırt çantanızda veya cebinizde kolayca yanınızda taşıyabilirsiniz. Böyle bir ayakkabı silgisi satın aldık. Neye işe yarayacağını tahmin edebiliyor musunuz? Sanırım defterden yazıyı siler gibi ayakkabıdaki kiri sileceğini iddia ediyor. Üstünde kullanım talimatı da var. Silgiyi çıkardım. Spor ayakkabılarımı ovaladıkça parlamaya başlamasını bekliyorum. Bu arada beyaz spor ayakkabılarımın lekesini de güzelce temizlemiş olacağım. Silgi sürtündükçe parçacıklara ayrılıyor ve üzerinde kir topluyor. En sonunda bu küçük parçaları bir fırça ile temizlediğimizde sonucun işe yaradığını göreceksiniz. Deri üzerinde uygulamamız gerekiyor ancak beyaz bir taban için bu silgi gerçekten iş görüyor. En azından ben öyle düşünüyorum. Kış yaklaştığı için desenleri çok hoşuma giden dört çift çorap siparişi verdim. Genelde mağazalardan aldığım çoraplar çok sıkıcı ve iç bunaltıcı oluyor. Bu aldıklarımın hem deseni çok hoş hem de sizi sıcak tutacak iç yünü var. Eşit oranda polyester, pamuk ve gerçek yünden imal edilmiş. Çok sıcak ve sevimli gözüküyorlar. Bu kış bunlarla ayaklarımı sıcak tutabilirim. Küçük kutudan kurbağa çıktı. Aynı tasarımın bir de kırmızı renklisini de satın aldık. Eminim bunların ne işe yaradığını merak ediyorsunuzdur. Kurbağayı lavabonun içine takın ve ellerinizi yıkadıktan sonra artık sabunu üstüne yerleştirdiğinizde kuruması kolay olacaktır. Sabun ne kadar ıslak kalsa da üstündeki su gidecektir. Benzer amaç için küvette veya mutfak lavabosunda sünger içinde kullanabilirsiniz. Bence bu şey her ev için çok faydalı olacaktır. Bu tür cihazlar her evde ihtiyaç olabilecek kullanışlı ürünlerdir. Bu şey yerleştirdiğiniz yüzeyin eğim açısını gösteren dijital bir seviye ölçer. İkinci düğmeye bastığınızda cihaz yatay ve dikey lazer işaretleyici yansıtıyor olması muhteşem. Duvara yerleştireceğiniz tabloları konumlandırmak ve tabii ki tamir tadilat yaparken işleri kolaylaştırmak için kullanılabilir. Ayrıca lazerin pozisyonunu çok daha iyi ayarlayabileceğiniz bu tür bir stand da satın alabilirsiniz.
Kedinizin de hoşuna gidecektir. AliExpress'ten yeni bir silah siparişi daha vermiştim. Bu sefer bu çifte namlulu silahı satın aldım. Doldurmak için yayı geri çekiyorum ve yuvaya takıyorum. Doldurmak için kürdan kullanacağız. İşe yarıyor ve oldukça güçlü yapmışlar. Kürdan en az beş metre mesafe kat edecektir. Fırlattığımızda küçük domatesin yarısına kadar girdiğini görebilirsiniz. İki kürdan yüklediğimde de aynı şekilde çalıştı. Kesilmiş çiviyi bile fırlatıyor. Bu silahı satın alırsanız arkadaşlarınızın suratına doğrultmamanız gerektiğini unutmayın. Çok acı verici ve çok tatsız olaylar yaşanabilir. Sıra geldi videodaki en havalı ve en kullanışlı alete. Aldığımdan beri yaklaşık bir aydır kullanıyorum ve çok memnun kaldım. Ev soğuk olduğunda bilgisayarda çalışırken ellerim genellikle üşüyor. Termal kamerayla elimin ve özellikle parmaklarımın ucunun tüm vücuduma göre çok daha soğuk olduğunu görebilirsiniz. Bu ürün özel bir hayvan ısıtıcı lamba ama kendimi bununla ısıtabiliyorum. Sıradan ampulü çıkartıp bunu taktım. Termal kamerayla bakarsak lamba açıldıktan sonra nasıl hemen ısı yaymaya başladığını görebilirsiniz. Sadece on dakika içinde elim ve ampulün ısı yaydığı masadaki yüzey güzelce ısındı. Şimdi sağ elime baktığımızda içinde sıcak kan dolaşan damarları bile görebiliyoruz. yüz watt tüketiyor ve ısıtma gücü çok iyi. Bence elektriğe biraz daha fazla para ödeyip rahat çalışmak gayet güzel.